Merhaba arkadaşlar. Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer'i kardeşi alabilecek mi Cihan'dan? Hançer Cihan'dan hamile mi? Hançer Cihan'ı affedecek mi? Beyza Hançer'in eşyalarını çöpe attı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Hançer'in kardeşi Hançer'i Cihan'dan alabilmeyecek. Hançer Cihan'dan hamile. Hançer Cihan'ı affedecek. Beyza Hançer'in eşyalarını çöpe atamayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Stop, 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 stop.